Merhaba arkadaşlar. Şimdi dağıtıcı ile ilgili bayağı bir problemim vardı benim ve her yerle de çözemedim henüz. Ben de sadece kendi çabalarımla bu dağıtıcının iç tamir takımını sipariş verdim. Sahibinden nokta com'da e, Karadeniz Oto Çıkma diye. Onlar sağ olsun kitimizi gönderdi burada. Ama bunlar üründen çıkanlar. Bizim bu ürünü dağıtırken dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Ben bunların yani bir şekilde öğrendim. Yurt dışı sitelerinden bakarak, Türkçe'ye çevirerek. Belki bunlar sizin de işinize yarar diye düşünüyorum. Belki yardımımız olur. Buradaki ölçüler, çalışma prensibi nasıl olduğuna dair kafanıza bir fikirler canlansın. Ben şimdilik size göstereyim. Bu somunu gevşettikten sonra söküyorsunuz. Söktükten sonra iç pimin sentesi gösteriyor burada. Burada bunun bir sente ayarı var. Bu pimin altında. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın bu sente ile bu çizgi eşit olacak. Bu çizgi eşit olmazsa buradaki çıkışlara düzenli benzin gitmiyor. Yani ona çok dikkat edin. İkinci bir olay. Bunları bunu taktıktan sonra şöyle göstereyim size de. Ama ben bunu topladım. Yani bir yarım saat, bir saat önce topladım. Tabii hem video çekip hem toplama yapamadığım için kafamda kalanları veya dikkat etmeniz gerekenleri ben size buradan göstereceğim. Tabii karar sizin. Yarın veya yarından sonra ben de deneyeceğim olup olmadığını. Tabii bu E H A'da da ayarlar var. E H A ayarlarını daha çözemedim ama onu da çözeceğim. Şurayla bu somunun yüksekliği sıfır nokta altı milim olması gerekiyormuş. Yani biz bunu kumpasla ayarladık. Şu milim, şu, şu aradaki yükseklik. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. sıfır nokta bir milim diyor. Bunu sıfır nokta altı milime kadar çevireceğiz. Çok çevirmişiz. sıfır nokta altı milim, yedi milim yeterli diye düşünüyorum ben. Tabi bu ayarlamalarda bu ayar olmazsa, çok olursa ilk çalıştırmada başlangıç yani başlangıç enjektörüyle birlikte buradan da benzin gidiyor. Ama ilk önce başlangıç